Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ee, yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayız. <clears throat> Bugün e, depoları doldurdum. Daha doğrusu kara iksir kasarken depolar doldu. Ee, kraliçemi basacağım. Ee, iki yüz doksan sekiz bin altın lazım. Bizde şu anda iki yüz seksen üç bin var. Ee, biraz depomuzda da var kara iksir. Şimdi önce e, altınımı harcamak istiyorum. Şöyle şu okçu kulesini bir basalım bir tane. Ee, iksirimiz var arkadaşlar. İksirle aslında tek basılacak yer bura ama buranın bekleme süresi on altı gün. O yüzden burayı e, basmak istemiyorum iksirle. Çünkü klanda zaten çok şey değil. Topçu birliği gönderen çok olmuyor. Kendi elimizdekiyle idare ediyoruz. Ee, bunlarla duvar basacağım. İki tane duvarı basalım. Ee, bir tane de şununla basalım. Üç tane duvar. Şimdi e, kara iksir için savaş yapalım. Kara iksir arayalım. Hemen dönerim ben şimdi. <clears throat> Ve sonunda bulduk arkadaşlar. Güzel bir ganimet. Ee, buraya alacağım. Şimdi önce bir tane balon görüyor, gönderiyorum. Tuzağa yakalanmasın diye diyecektim ki orada gayet tuzakları aldı. Elektro ejderhamı korudu. Ee, kenarları açmak için elektrolarımı gönderdim. Elektro şuraya alırsan güzel olur. Aynen. Sonra buz golem aldan tokmak. Bu kenarlardan şuraya gitmeleri için pekkalarımı gönderdim. Şimdi oradan içeri girdiler. Kralımı gönderdim. Kraliçem ve koruyucuyu gönderdim. Ee, kraliyet şampiyonunu biraz bekleteceğim. Açısına göre şuradan göndereceğim. Ee, içeriye girdik. Burada bir şifa basacağım. Şurada bir dondurma büyüsü atacağım. Koruyucumun gücüne bastım. Belediye binası patlayınca. Şurada bir öfke atıyorum. Ee, şöyle bir atlama büyüsü, pardon, dondurma büyüsü attık yanlışlıkla. Şöyle bir atlama büyüsü atalım. Yanlışlıkla dondurma büyüsü attık ama gayet ordu yine de iyi ilerliyor.
Ee, ordumun çoğu ayakta. Şuna dondurma büyüsü atalım. Kra-, şey, kraliçemize daha fazla vurmasın. Bir tane büyümüz duruyor. Kullanmaya gerek yok. Köyü aldık. Gayet güzel üç yıldız geliyor. Güzel de bir kara iksiri vardı. Bombalardan sonra kraliçemin gücüne basacağım. Zaten bir şey kalmadı. beş bin kara iksir. Gayet güzel. bin beş yüz de ekstra verdi. Şimdi ordumuzu tekrar eğitelim. Birazdan tekrar girelim arkadaşlar. Görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, hemen şunu bir toplayacağım. Ondan sonra ikinci saldırıya geçeceğim. Hemen bir arayalım. Yani dört bin biraz daha fazla olursa beş bin altı bin civarında olursa daha iyi olur. Ya burayı denemek istiyorum. Hemen şöyle yine aynı şekilde bir tane balon arkasından elektro. Ah, baskın yedik. Gel. Kucağıma gel. Şöyle buz golemini attık. Arkasından tokmağı gönderdik. Ama itme onu. İtme, itme. Şöyle şampiyonlarımızı gönderdik. Şifacımızı gönderdik. Biraz geç kaldık ama oğlum yüzünden çok maalesef kötü gidiyoruz. Ne oldu oğlum? Aybars saldırıyı mahvetti arkadaşlar. Ama yine de devam ediyoruz. Vallahi ne oldu? Hiçbir şey anlamadım saldırıdan. Neyse ki kara iksiri almışız.
Birden odaya dalıverdi. Mecbur kucağıma aldım, yoksa mahvediyor buraları. Orduyu yönetemediğimiz için de o köyü alamadık ama neyse ki kara iksiri almışız. yüzde elli altı. Burada savaşı bitireyim arkadaşlar. Zaten diğer şeylere ihtiyacım yok. Yani yüz doksan, iki yüz doksan sekiz bin oldu. Ee, şöyle yapacağız. Ee, kitabımız vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Evet, kitabımız var. Bir de kahraman çekicimiz de var. Önce şununla basacağım. Kitapla bitireceğiz. Sonra da kahraman çekiciyle kraliçemizi fullledik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sırada kraliyet şampiyonu var. Yani ee, ben kırktan sonra krali, e, şey şampiyonların seviyeleri kraliçede e, kırktan sonra sürekli kitap buldukça kitapla bastım arkadaşlar. Onun haricinde e, direkt yatırmadım kraliçeyi. Çünkü e, savaşlarda gerçekten çok gerekiyor. Kralı basıyorum ama kralda sıkıntı yok. Büyük ihtimal kraliyet şampiyonunu da basacağım. Yani kitabı falan bekletmeyeceğim. E, bugünlük videoda ufak bir aksaklık oldu çocuktan dolayı. Ama güzel bir video oldu. Sonuçta kraliçemizi bastık. Ee, bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.